yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört günlerden salı güzel insanlar. Yine bugün bir hafta önce geldiğimiz Kocaeli Gebze ilçesi Beylik Bağı mahallesinden selamlar. Bugün de Beylik Bağı eski askeri alan, boşaltılan eski alan, bizim köy kadar büyük olan alan Beylik Dağı'nda e, yürüyüş çıktım, yürüdüm. Bugün de beş kilometre civarında çünkü e, gelen giden misafirlerimiz oluyor. Amcamın kalp krizi geçirme, hem amca hem bacanağım kalp krizi geçirme sonucu gelen giden oluyor. Bugün de yine doğaya attım kendimi çünkü alışkınım, e, stresi yedik biraz, e, ister istemez e, ama e, hayat devam ediyor, bırakmamak gerekiyor. Bugün beş kilometre bir hedefim vardı, onu tutturmak üzereyim. Öbür amcam da var, yengemle, Parkinson hastası. Onu da buraya getirdim. Onlar da biraz yürüdüler. Şimdi onları bekletmemek için e, tekrar e, aşağı arabaya doğru gidip ondan sonra evimize gideceğiz. E, arayanlar oluyor bu arada, e, görüyoruz e, şeyde. E, diyeceğim nedir? Yürümeye çalışın. Sağlıklı olmaya çalışın. Kalbimizi kontrol ettirelim. Karbonhidrat, şeker, alkol, tuz, bu tür şeylerden uzak duralım. Stresten elimizden geleni uzak duralım. Bu aralar hele de kalbimizi kontrol ettirelim. Tetkiklerimizi yaptıralım. Evet güzel insanlar. Çok basit bir şekilde gidiyoruz artık. Nedir o? Şu anda duyumlarını alıyorum, şeylerini alıyorum e, şeyde. E, kalp nakli olanlar bile işte e, insanlar ölmüştü, kalbini bağışlamıştır. O gelen kalplerin bile çok bo- çoğunun bozuk olduğunu. Neden? Bu aşılar sebebi. Büyük ihtimal, büyük değil, yüzde doksan dokuz aşıların sebebiyet verdiği, insanlığa bir suç karşı suç işlendiği bir dönemi yaşadı. Onun için kalbimizi kontrol ettirelim, e, doğal beslenmeye çalışalım, elimizden gelen kontrollerimizi yaptıralım. Gerisini Allah'a tefekkür edelim. Evet, Beylik Bağı'ndan, Gebze'den sizlere selam olsun diyelim. Yürüyüşümden e, sizlere selam olsun diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.